Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hiremco Turbo 4K'yı tanıtacağız. Gördüğünüz üzere bir de Türk malı bir markadır bu. İşte Linux'ta çalışıyor ve 4 çekirdek işlemcisi var ve 4 GB dahili hafızası ve 1 GB RAM'i var. 1.6 işlemcisi var arkadaşlar ve HDMI 3.0 girişi var ve H265 HEVC özelliği var. Yani hızlı kanal açışları da var. YouTube orijinal YouTube uygulaması mevcut ve dublaj destekliyor ve 4K özelliği var. Netflix, YouTube, Kodi gibi uygulamaları yapıyor. Bu arada sınıfının en hızlı işlemcisi olarak gözüküyor. Burada da arkadaşlar gördüğünüz üzere tam özellikleri yazıyor. Gördüğünüz gibi de 4K Linux işletim sistemi tabanlı. CPU'su 64 MB ARM ile çalışıyor ve çok çekirdekli yüksek performansı var. Zaten bunu göreceksiniz, 4 çekirdeği var ve 4 GB hafızası var. 1 GB RAM destekliyor ve 100 MB Ethernet hızlandırıcısı var ve 4 haneli ve 7 segmentli LED ekranı var. Birçok USB girişi var ve video çözünürlükleri 4K kullanabiliyorsunuz. Maksimum 4K. Dublaj sesi destekliyor arkadaşlar. 5+1 destekliyor. Aile kilidi mevcut. Bu şekilde özellikleri var arkadaşlar ve şu anda kutumuzu açıyoruz. Kutu böyle bir kutuyla geliyor arkadaşlar ve kutuyu açıyoruz. Evet, kutumuzun içinde böyle bir elektrikli aletimiz var. Yani bu elektrik veriyor. Elektrikli aletimiz 12 volt ve 2 amperle çalışıyor. Evet, ona göre alırsınız ve içinden bir HDMI kablo çıkıyor gördüğünüz üzere. Ve bu da kumandayı aktif hale getirmek için gözüküyor. Burada da zaten kanal numarası falan da yazacak. Bunları hepsini sizlerle. Bu da arkadaşlar normalde Ethernet girişli ama Wi-Fi ile de çalışıyor. Yani başka bir odada bunu kullanabilirsiniz. Bu da cihazımızın orijinali kendisi. Burada arkadaşlar bu şekilde bandroller de var. Bandrollü resmidir. Bu tarafta kumanda girişinin olduğu yer. Burası da bahsettiğim USB girişi yer. Burada da arkadaşlar bakıyoruz. Bir iki tane USB girişi var. Buradan ister buradan Wi-Fi takarsınız. Buradan da normal isterseniz şey olarak USB'yi takarsınız. Mesela USB kartınızda video falan olursa direkt videolarınızı buradan oynatabilirsiniz. Burada da arkadaşlar gördüğünüz üzere HDMI girişi ve Ethernet girişi var. Buradan da elektrik girişi var. Bu da uydu girişi arkadaşlar. Böyle bir cihaz. Gördüğünüz üzere ufak bir cihaz. Çok da büyük değil. Fazla yer kaplamaz. Bu şekilde bunu izleyebilirsiniz. Birazdan cihazımızı televizyona takacağım ve birazdan devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, bu da kumandası. Gördüğünüz üzere üzerin bu kapatma tuşu, buradan kapatıyorsunuz. Burada da IPTV yazıyor gördüğünüz gibi. Bu IPTV basınca IPTV çalışıyor. Burada da radyo TV radyo ünitesi. Burada rakamlar yazıyor. Favorilere ekleme. Burada da Netflix'e basınca arkadaşlar Netflix çalışıyor. YouTube'ya basınca YouTube çalışıyor. Buraya basınca Kodi çalışıyor. Buradan da çıkış yapabiliyorsunuz. Buradan da sağ sol tuşlarıyla oynatabiliyorsunuz. Uyduya geçiyorsunuz. Menü ve alt yazı şeklinde. Buradan ses açıyor, ses açacağız. Kanal değiştirebilirsiniz. Ses kısabilirsiniz. Burada bazı menülerde renk seçenekleri oluyor. Oradan yapabilirsiniz. Videoları ileri geri. Buradan da kayıt cihazı. Buradan ses ayarlarını yapabiliyorsunuz. EPG bilgisi yaparsınız. Buradan info, buradan teletext, options ayarlar var. Buradan da ses kısmı da burada da var arkadaşlar. Burada da bu HDMI değiştirme tuşu arkadaşlar. Evet, cihazı şu an taktık ve birazdan da cihazımızı tanıtacağız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, cihazımızı açtık an itibariyle. İşte cihazımız ve gördüğünüz üzere arkadaşlar Ultra HD kanal 4K gösteriyor cihazımız ve şimdi size kanalımızın kanal geçişleri ne kadar hızlı olduğunu gösteriyoruz. Ultra HD, bakın anlık hiçbir titreme ve sinyal kaybı yok. Gerçekten başarılı bir uydu arkadaşlar. Ve şimdi sizlerle bunu yapıyoruz. Şimdi TRT1'e geçiyoruz, örnek söylüyorum. Şu an TRT1'deyiz. Gerçekten çok hızlı, bakın. Anlık bir saniyede, bir saniye bile değil, kanal geçişleri çok hızlı. Neredeyse anlamıyoruz gibi arkadaşlar. Ve şimdi menümüzü tanıtacağız. Menümüzde uydu ayarları var. Uydu ayarlarımıza giriyoruz değerli arkadaşlar. Kurulum. Evet, buradan yazılım güncelleme, yedeklediysek anten ayarlarına giriyoruz. Uydu TP listesi, hızlı tarama, zaman ayarları, fabrika ayarları ve sistem bilgisi diyoruz. Buradan sistem bilgili modelimizi yazıyoruz. Modeller, her şey burada mevcut arkadaşlar. Evet, buradan da anten ayarları. Evet, anten ayarlarına giriyoruz. Anten ayarlarında full arkadaşlar uydular mevcut, yüklenmiş. Tabi sinyal kalitesi olanlar oluyor. Evet, bu arada arama yap diyoruz. Cihazın arkadaşlar kör tarama özelliği var. Bakın görüyorsunuz. Yani TürkSat'ta ne kadar frekans varsa onu ayarlıyor. Tabii ki buradan kör tarama da yapabiliyoruz değerli arkadaşlar. Buradan da Hızlı taramaya da girebilip isterseniz hızlı taramaya girdiğimizde buradan da TürkSat'ın özel sisteminden kanalımızı ayarlayabiliyorsunuz burada. Buradan kanal ayarlamasını da otomatik olarak yapabiliyorsunuz. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Buradan arkadaşlar kanal düzenlemesine giriyoruz. Kanalları buradan düzenleyebiliyoruz. Şifre istiyor. Şifremiz 0001. Buradan istediğimiz kanalı istediğimiz yere taşıyabiliyoruz. Kanal numaramızı. Ayarlara giriyoruz. Ayarlarda OSD ayarları, yani ekran ayarları, ön panel ayarları, ses ayarları bulunuyor. Ön panel ayarları yani cihazdaki ayarlar yazıyor. Uykum bu arada LED istediğimiz gibi arttırıp yükselebiliyoruz. Cihaz açık iken LED seviyesini ayarlayabiliyoruz. Her ayrıntı düzen düşünülmüş. Buradan video çözünürlüğü 1080p varmış. Buradan hemen 4K'ya geçiyoruz. Şu anda cihaz tekrar açılıyor arkadaşlar. 4K'ya geçeceği için. Evet, artık cihazımız 4K arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan 4K ayarlayabiliyoruz istediğimiz gibi. Buradan otomatik tam ekran yapabiliyoruz. Dijital ses ortamını buradan istediğimiz gibi düzenleyebiliyoruz. Donarak kanal değiştir özelliği, isterseniz siyah ekran oluyor. Birinci de Türkçe, İngilizce olarak ayarlanmış. Buradan da isterseniz parlaklık, her şey, HDMI girişi, otomatik olarak ayarla var burada da. Dublaj olarak ayarlayabilirsiniz ses çıkışlarını. İstediğiniz gibi ses sisteminize göre ayarlama yapılmış. Diğer ayarlarda da menüler hakkında işlemimiz var. Buradan da Wi-Fi ayarları, yani buradan eğer Wi-Fi kullanıyorsak Wi-Fi dönüştürücüyü taktık. Ben Wi-Fi'den yapıyorum. Oradan yapabilirsiniz. Buradan da istediğimiz gibi ayarlamaları yapabiliyoruz değerli arkadaşlar. Uygulamalarımız var. Uygulamada YouTube uygulaması, birçok uygulama burada mevcut. İsterse yazılımı güncelleme buradan yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, yazılım güncelleme yapabiliyoruz. Buradan bütün ayarlamaları buradan yapabiliyoruz. Buradan da web portala giriyoruz. Web portalımız var evet cihazda. Gördüğünüz üzere. Buradan Netflix'i ayarlıyoruz. Evet, Netflix'te Şu anda Netflix'i açtık. Kendi hesabımız var normalde. Cihaz buradan devam ediyoruz. Şu anda buradan dizileri istediğimiz gibi izleyebiliyoruz. Mesela şu an sahil güvenliği oynat dedik. Oynat diyoruz. Buradan isterseniz bakın tuşlarla yukarıda istediğimiz gibi yönetebiliyoruz bunları. Ve şu anda Netflix'imiz açıldı. Evet. Şu anda daha önce bu izlenmiş. Kaldığı yerden devam ediyor. Görüntüde gördüğünüz üzere aynı özellik devam ediyor. Buradan Netflix'i istediğimiz gibi seçebiliyoruz. Tekrar menümüze geliyoruz, web portala. Buradan Prime Video'yu seçebiliyoruz istiyorsak. Şu an Prime Video'yu seçtik. Buradan üye girişi yaparsak rahat rahat kullanabiliriz. Tekrar web portala giriyoruz. Buradan da beinconnect uygulamasını açabiliriz. Hepsi düşünülmüş arkadaşlar. Rahat rahat kullanabiliyorsunuz. Bunlar denenmiş. Şu anda internet sitesi üzerinden giriş yapıyorsunuz. Uygulama değil de buradan internet sitesi üzerinden istediğimiz uygulamayı seçebiliyoruz filmleri. Burada rahat rahat izleyebiliriz. Web portala gidiyoruz. Yine Blue TV'miz de yüklenmiş. Bu da tarayıcı üzerinden giriyoruz. Uygulama değil. Buradan da tarayıcı, yani internet sitesi gibi kullanabiliyorsunuz. Gayet hızlı olarak kullanabilirsiniz. Devam ediyoruz uygulamalara. Uygulamalar internet sitesi üzerinden yapılmış. Kendi tasarımları. TV Now seçiyoruz. Evet, TV Now uygulaması var şu anda. O da bu şekilde kullanabiliriz. En çok izlenen Kodi zaten yüklü halde geliyor. Kodi'yi buradan istediğimiz güncellemeleri yapabiliyoruz. Evet, buradan da IPTV'ye geçiyoruz arkadaşlar.
Evet. Şu anda IPTV'miz de çok hızlı. Görüyorsunuz. Buradan ulusal kanallara giriyoruz. Buradan da IPTV'nin ne kadar hızlı olduğunu göreceksiniz. Bakın. Kanal geçişleri de çok hızlı. Kanalı nasıl aynı uydu gibi. Hiç farkı yok arkadaşlar. Yani cihazda IPTV kullanmak efsane. Şimdi tekrar uyduya geçiyoruz arkadaşlar. Buradan isterseniz filmleri izleyebilirsiniz. Filmlerin, dizilerin şeylerine varana kadar, resimlerine varana kadar gerçekten çok efsane bir uygulama olmuş. Şu an Diriliş mesela Osman anında başladı, gördünüz. Gerçekten çok hızlı bir uygulama olmuş. Yapanların eline sağlık. Evet, şu anda bakın tekrar şeye geçtik. Uyduya geçtik. Uydudayız. IPTV'ye basıyoruz. IPTV tuşuna basıyoruz. Hemen Xtream IPTV diyoruz. Buradan da hemen uygulama çıkıyor arkadaşlar. Gerçekten başarılı. Buradan isterseniz şu an radyoya geçtik. Radyoya basarak. Evet. Kumandamızın tuşuna basarak Netflix dedik. Netflix uygulaması da ekranlarımıza gelecek. Evet, Netflix kısa yol tuşları da mükemmel olmuş. YouTube diyoruz bu arada. YouTube'yi denemedik. YouTube uygulamasına geçiyoruz. O da çok hızlı. İşte şu anda YouTube'deyiz. Ben oturum açmadım. Şu anda kontrol ettiğimde hemen bir tane video açıyoruz ama buradan da telif yememiz gerekiyor. Nasıl bir şey yapacağız bilmiyorum. 4 yıl önce bir video koymuşlar. Onu koyalım. Evet. Şu anda reklam çıktı. Tabi Prime uygulamasında reklamları atla dedik. Ve çok hızlı bir şekilde görüyorsunuz, kullanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, uygulamamız bu şekilde. Müthiş bir cihaz olmuş. Şu ana kadar o kadar işlem yaptım. Bir kere olsun kasmadı. Kanal geçişleri çok hızlı. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkürler.